Merhaba arkadaşlar, Celil Öz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Ice Scream diye bir korku oyunu oynuyoruz arkadaşlar bugün. Ee, bir tane arkadaş yorumlara yazmış Ice Scream diye bir korku oyunu oyna diye. Ee, bakalım nasıl bir korku oyunuymuş görelim. Hadi bakalım hemen play tuşuna basalım. Ee, Gloss, Gloss demiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu gloss ne olduğunu sorarsanız eğer arkadaşlar, ee, şu şunda e, dondurmacı Rod bize saldırmıyor. Yani hiç dokunmuyor arkadaşlar bize. Arkadaşlar yani dondurmacı Rod. Bir tane dondurmacı var arkadaşlar. Katil dondurmacı. O bizi kovalamaya başlıyor. Oyunu daha yeni e, yani öğrendiğim için çok fazla bir şey bilmiyorum. Hemen play tuşuna basalım. Love, şunu love yapalım. Tamam. Zakantamız yok. Zakanta yok. Evet, şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi evet geldik. Aman aman nereye geldik? Burası neresi abicim? Sanki uzaya geldik. Bu ne? Bir izleyelim.
Oh, hello. Don't you want to try my delicious ice cream?
Şarkı güzelmiş ha. Dondurmacı Rod bu tiplerde. Maske, eleman. Oha, çocuğu kaçırıyor. What? Çocuğu kaçırdı.
Get in here, you little bastard.
Ha gitti. Çocuk gitti çocuk. Sanırsam arkadaşlar o çocuğu kurtaracağız. Amacımız herhalde bu. Amacımız o çocuğu kurtarmak. Evet. Arkadaşlar oyunun hani nasıl bitireceğini bilmiyorum arkadaşlar. Yani oyunu nasıl bitirebileceğimi bilmiyorum. Bilsem bile çok zor arkadaşlar. Yani bu oyunu bitirmek çok zor gibime geldi bana. What? Bir dakika. Harita var. Bir dakika, şu haritayı bir alabilir miyim? Bot bana saldırmıyor arkadaşlar çünkü e, saldırmama şeyini açtığım için. Bir dakika. Evet. Kapat bakalım burayı. Evet. Burada arkadaşlar gitmemiz gereken bazı haritalar var arkadaşlar. O haritalara gideceğiz arkadaşlar. E, kafeterya, parking, ya herhalde parkın olduğu yer. E, e, stol. Şurası nereye? Şurayı bir ince, inceleyelim. Hadi bakalım. Bu araba dondurmacı Rod'un arabası arkadaşlar. Zaten e, anlamışsınızdır. Renginden, şeklinden, görüntüsünden e, anlayanlar vardır bence. Evet.
Aman aman nereye geldik? Aç bakalım. Yeah. Evet. Burada bir tane gizli geçitimiz var. Oradan geçebilir miyim bilmiyorum. Burada ne lazımmış? Bu arada arkadaşlar İngilizcesi olan şuraya çevirsin. Ee, yorumları yazın arkadaşlar. İngilizcesi olan e, yorumları yazsın. Ben ben bilmiyorum yani. Arkadaşlar benim İngilizcem o kadar kötü değil. Ondan kusuruma bakmayın, çeviremiyorum. Pardon pardon kötü değil diyorum arkadaşlar. Hoş tuttuğum için benim biraz kafa gitti. Ee, kötü değil diyorum. İyi değil arkadaşlar. Şey. Evet, bunu yorumlara yazın. Çünkü bunları bilmiyorum. Tam bunu da bilmiyorum. Şunu da yorumlara yazarsınız artık. Ee, burada başka ne var? Dondurmacı robot bana saldırmıyor. O yönden sıkıntımız yok. İyi saldırmama şeyini açtım. Bir saniye arkadaşlar, annem aramadı. Anne! Aramadı. Arkadaşlar ya of. Bir saniye, annem çağırıyor, kusura bakmayın. Aramadı aramadı.
Telefona bak, arayabilir birazdan.
Bir dakika arkadaşlar. Hani video çekiyorum zamanı mıydı, neyse dur. Acele edeyim mi? Tamam arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Annemden dolayı bir sıkıntı oldu. Hmm, park alanı. E, park alanındayız şu anda. Biraz sesini açalım. Sesi biraz e, kısa. Bir dakika. Biraz daha açalım. Lan oğlum aç dedim, aç kıs demedim. Hep yanlış tuşa basıyorum ya. Ağaçlar falan eklenmiş. Park var. Burada eşya var mıdır arkadaşlar? Oyunu oynayan arkadaşlar yorumları yazsın. Burada eşya var mı? Park alanında eşya oluyor mu? Yorumları yazın. Ee, şurada ne var? Kapı açılmıyor. Burada kapımız açılmıyor. Bir dakika, şuraya çıkabiliyor muyum? Aa vallahi çıktım. E, ne yapacağız? Bir dakika, burada bu olayımız mı var acaba? Burası neresi arkadaşlar? Bir dakika. Bulmacı mı bu? Bir saniye arkadaşlar, kafam karıştı bir saniye.
Oh, my plan is going perfect.
Bu ne ya? Bu ne? Bir dakika. Şu bak bak görürsünüz yorumlar yazın, çevirin bak şu yukarıdakine. Çünkü anlamadım o. Ne? What? He, bulmaca en sevdiğim.
En sevdiğim bulmaca abi. Bunun bu bulmacası olması lazım. Bir dakika. Şunu bir dakika. Şu eli denk getiremiyorum. Ha abi bunun bunun bulmacasını çözmem lazım. Bir dakika. Şurada e, buton var. Aha yaptık. Vallahi yaptık. Anne sus. Allah'ım arkadaşlar anne fotoğrafını. Allah'ım yarabbim ya. E ne oldu şimdi? Bir şey yaptık da arkadaşlar. Tamam, buradaki görevimizi yaptık herhalde. Ee, öbürkü yerlere gideceğim. Ulan ne dedim? Hamlet bendele diyor. Yanlış yerden gidiyorum. Ee, bir dakika. Yolu şaşırdım arkadaşlar. Dondurmacı Rod'un arabası neredeydi ya? Araba, araba. Minibüs müdür, araba mıdır nedir anlamadım. Evet geldik. Selamünaleyküm. Rod yok. Rod burada yok arkadaşlar. Evet, road trip oldu. G G. Şimdi hmm, şuraya bir gidelim. What? Gidemiyorum. What? Heh, şimdi gittim. Biraz önce bir yere gidecektim de gidemedim. Ben de şu an nereye gidiyorum onu da bilmiyorum. Ha, park yeri mi bura? Hayır bak parking yazıyor. Hadi. Burası neresi lan? What? Burası bambaşka bir yer yalnız. Ulan bu nereye açıldı böyle? Burası neresi? Oha. Uzun bir koridor. Hadi hayırlısı arkadaşlar. Uzun bir koridora geldik. Bu arada arkadaşlar bu oyunun arkadaşlar ikinci oyunu da var. Ee, üçüncü oyunu da var. Ee, ikinci oyunun da ikinci oyununu da oynamamı istiyorsanız yorumlar yazmayı unutmayın kesinlikle. Aa, bu ne abi? İyi, ne olduğunu bilmiyorum yani. Şuralara bakmaya devam edelim. Şu, bir dakika, burada ne var? Burası kilitli. Bu ne abi? Bu bak bu kapıda bir şey var ha. Açılmıyor. Bir şey lazım. Ne lazımdır sence? Etrafa bir göz göz atalım arkadaşlar.
Çünkü her şey olabilir etrafta. Hmm. Burası nere? Bir dakika, burası neresi? Saklanma yeri var herhalde. Orada saklanma yerimiz var. Onun sesi size geliyor mu bilmiyorum ki ya. Biraz daha sesini açayım ya. Aç aç. Biraz kısık geliyordu sanki sesi. Bu ne abi? Çöp var. Ee, aman aman. Nereye geldik? Burası neresi ya? Anlamadım ki. Bu ne? Ha, ben burayı yıkabiliyormuşum. Onu fark ettim. Bir dakika, bu ne? Bu adam kim? Bu adam kim, kim arkadaşlar? Tanıyan var mı? <laughs> Şaka yaptı, şaka yaptı. Tabi oyun olduğu için. Bunlar tanıyacağını şaka yaptım. What? Bir dakika, burası neresi? Burası tuvalet mi? Tuvalet mi?
Oh, my plan is going perfect.
Bir dakika. Selamünaleyküm. Bir dakika, Rod nereye gitti? Rod, Rod. Aa, aşağı kata iniyor.
I'm going to kill some kids today.
Peki.
I'm looking for the chump clubby one.
Peki.
Going to find chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Şarkı söylemeye devam etsen. Deli gibi şarkı söylüyor ya. Neyse. Başka girmediğim yer var mıdır? Burası ne lan? Ha, bir dakika. Aklıma bir şey geldi de. O düşündüğüm şey mi? Bilmiyorum ki. Aşağı inelim. Selamünaleyküm. Rodçuk. Rodum benim rodum. Ulan geçemedim lan. Heh, geçtim. <laughs> Geçtim, geçtim. Tamam, son, son kez şuraya bakıyorum. Son kez. Ha, burada zaten klasik şeylerimiz var, evet. Evet arkadaşlar, bu video o zaman burada sonlandırıyorum. Arkadaşlar bugün e, Ice, Ice Scream diye bir e, korku oyunu oynadık. E, bu tabi dondurmacı, dondurmacı arkadaşlar, yani dondurma eleman. on ikinci oyununu ve üçüncü oyununu da oynamamı istiyorsunuz arkadaşlar, yorumlara yazın. Bunun bir de dördüncü oyunu çıkacak diyorlar. Dördüncü oyunu çıktığı zaman size e, videosunu çekmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. E, buradan sonra ikinci oyun ve üçüncü oyunu da oynayacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu videomu burada sonlandırıyorum. Daha çok bu tarz videolar için like, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.